Bazı insanlar gördüm. Zanne şerefehu izzehu, şeref ve izzet arıyor. Nerede arıyor? Fi kesretil akvam, e, topluluğunun çoğalmasında, destekçilerinin artmasında, vel ensari, yardımcıların artmasında, vel aşairi, kabilesinin kalabalık olmasında şeref ve izzet arıyor. Var mı böyleleri? He? Şerefi izzeti nerede arıyor? Sayısının çokluğunda arıyor. Fekterra bihim, ve ona aldanıyor. Ve zâme âkharûn, bir başkalarını gördüm. Baktım ennehu, onlar da diyorlar ki izzet ve şeref nerededir? Fî kesretil emvâli vel evlâdi. Malım çok olursa, çocuğum çok olursa şerefli bir soy olurum. Para da var, çocuk da var. Feftekarû biha. Onlar da onunla gururlanıyorlar, iftihar ediyorlar. Ve hasibe bazıhum, bazısı zannediyor ennehu, izzet ve şeref fî gasbi emvâlin nâs. İnsanların mallarını gasp etmekte ve zulmiyim. Mafyalık yapmak yani. Mafya ayağına takılanlar çok itibarlı oluyorlar ya memleketlerde. Her zaman vardır yani, bunlara çok itibar ediliyor. Çalıyor, çırpıyor. Efendim insanlara zulmed, ne kadar zulmederse, ne kadar ve sefki dimaim, ne kadar kan dökerse falan, terörist başları bilmem neleri ne oluyor? Lider oluyor yani. Lider bilmem kim, önder bilmem kim. otuz beş bin kişinin katili önder olmuş. Ya oluyor ya maalesef. Allah şerrinden muhafaza etsin. Adam yani önder ve lider kabul ediliyor. Hiçbir ilmi yok, hiçbir kültürü yok. Marksist, Leninist, dinsiz, kitapsız ideolojiden. Papa'ya mektupla müracaat etmiş, Hristiyan olmak istiyorum. Papa bile anlamış bunun ne mal olduğunu da Hristiyanlar bile kabul etmemişler bunu. Adamın ne dini belli, ne ırkı belli, ne bir şeysi belli. Irkı da belli değil. O iddia ettiği ırktan da değil. Irkı da karışık. Böyle bir insan önder oluyor, önder. Milyonlar peşine gidebiliyor. Bütün adamlar izzeti şerefi nerede zannediyor? Ne kadar kalabalığım var, ne kadar adamım var, şuyum buyum var. İşte milleti öldürürsem diyor, kan dökersem, şunu yaparsam, köyleri basarsam, onu bunun kafasını koparırsam, çoluğu çocuğu, işte Erzincan katliamı, e, Başbağlar katliamı falan falan, milleti sindiririm, korkuturum falan. Öyle terör örgütü kurmuşlar. Ondan sonra ondan şeref kazanmışlar. Şimdi de adama önder diye, sayın diye hitap edilmeye başlanmış. Ama bu adamların geçmişinde hiçbir itibarları yok. Ama itibarı nereden kazanmış? Düşünmüş ki dünyada izzet şeref nerededir? Kıracaksın, dökeceksin, yakacaksın, yıkacaksın, öldüreceksin. Ne kadar adam öldürdün, o kadar zalim olursan, o kadar itibarlı olursun zannetmiş. Bir de bakıma da tutturmuş yani. Bir bakıma da tutturmuş. Zahiren öyle gözüküyor. Ama Allah indinde bu bu mudur yani? Baktım diyor, kimisi izzeti etbaanın çokluğunda arıyor. Kimisi izzeti paranın, ço- çocuğun çokluğunda arıyor. Kimisi izzeti milleti kırıp geçirip gasp edip zulmedip öldürmekte arıyor. Hakikaten öyle.
Ve tekadet taifetun uhra. Bir başka taife daha inanıyor. Ennehu izzet ve rif'at fi itlafil mal, malı telef etmekte ve israfi, bol harcamakta ve tebziri, saçıp savurmakta. Bir de öyle tipler var. O da şimdi etrafına hakimiyet kurmak için, yani biraz da parası var falan, ama o paranın çokluğuyla değil, çünkü para çok olup da cimri olursa o da çok itibarlı olmuyor. Diyorlar ki ne yer ne yedirir veya yer yedirmez diyorlar. E yedirmezse bana ne onun ağalığından diyorlar. Bu sefer ona da çok itibar etmiyorlar. Şimdi bazıları da bunun tersine ne diyor? Saçıp savuruyor. Mesela acayip öyleleri de var ki nereye gideceği de belli değil paranın yani. Kime ne olursa olsun bol bana mat efendim saçıyor şeylere, e, e, düğünlerdekini de bırak canım. Düğünde yine alan var. Bu şeyden belki de köpek yiyecek yani. Şeylere koyuyorlar sabah. Böyle arkadaşlarıyla yani hava atmak için e, otobüs duraklarına saatin beşinde altısında falan saçmışlar savurmuşlar falan. Oo güzel. Kim gelirse kapsın falan. Ve köpek yiyecek belki parayı sen şimdi oraya ne atıyorsun ki parayı? Adam yok orada. Yani neyse. Saçıp savurmakta ne oluyor? Bir itibar var. Yandakiler de diyorlar vay abimiz ya sen ne adamsın ya. Senin gibisini görmedik diyorlar. Para hesapsız saçıyorsun. Bu da izzet şeref oluyor. Ve teemmeltü fî kavli teâlâ. Ben Allah'ımın ayetini düşündüm. Bu izzet şerefi arıyoruz. Arıyor muyuz? İzzetli olmak istiyor muyuz? Şerefli olmak istiyor muyuz? E istiyoruz. Nerede bu? Nereye üye olacağız? Ne yapacağız ya? Ha, bunun bir adresini bulalım. Ben de düşündüm. İnne ekremekum indellâhi etkâkum. Allah katında en keremliniz, en şerefliniz, en değerliniz haramlardan, yine geldik, haramlardan en çok sakınanınız. Kim en çok sakınan haramdan? Bu adamı elini ayağını öp, de ki en şereflimiz sensin. Azizimiz sensin. Çünkü Allah indinde en değerliyse bizim indimizde haydi haydi değerli olmalı. Olmalı ama oluyor mu? Olmuyor. Adam ne kadar haramlardan sakınıp köşesine çekilse biz o kadar enayi, mürteci, yobaz, dünyadan haberi yok. Haberleri dinlemez, reklamları bilmez. Ne yapsın herif reklamda kırk tane karının başını bacağını mı seyredecek? Takva adam reklamları seyredecek hal kalmadı ki. Yani reklamlarda her şey var. Efendim, he? Diziler mi seyredecek, filmler mi, haberler mi seyredecek? Yani öyle bir durum ki her yerde harama giriyorsun. Ondan sonra adam, aa bir şeyden haberi yok, dünyadan haberi yok, bunlardan adam olmaz bunlar. Öyle zannediyorlar. Halbuki Mevla diyor, en değerliniz haramdan en çok sakınanınız. Halbuki biz de ne aramamız lazım? Ne kadar haramdan çok sakınıyor? Bir gıybet mevzusu açıyorsun, adam konuşmuyor estağfurullah, seni de konuşturmuyor. Bir dedikodu mevzusu açıyorsun, adam ortak olmuyor, mevzuyu devam ettirmiyor. E bir hakaret başlatıyorsun, adam yine mevzuda yok falan. Sen diyorsun ya, bu adamla muhabbet olmaz.
Bozdu, bütün meclisi bozdu. Bunu bir daha çağırmayın kardeşim. Bunu bir daha çağırmayın yani. Mevzuları bozdu ya. Biz bir gidiyorduk şöyle, çünkü ben bir atacağım, sen bir atacaksın. Vur abalıya. Birine yüklendik mi hepimiz birden yükleneceğiz. Ya da kavga çıkaracağız. Öbürü onu desteklerse ben de buradan. Şimdi ya kavga çıkacak ya da birbirinden fazla gaz verilmesi lazım. Öyle mi? Meclisin, muhabbetin şeyi, usulü öyle. Ya da diyecek şu adam şöyleymiş, o diyecek sen daha bilmiyorsun neler var. Aa anlat falan şöyle. Adam eve gıybet haramdır arkadaşlar. Estağfurullah dedim. Lan bu ne getirdiniz bu gericiyi ya? Hiç bu zamana kadar böyle konuyu kapatan bir adam görmedim. Yani o zafiyetimiz zaten. Dedik ya Zavendikli Mustafa Efendi'yi niye misal veriyoruz? Elimizde bir adam daha olsa onu vereceğiz yani. Elimizde bir adam daha olsa onu misal vereceğiz. Kaldık orada rahmetli de yani maalesef. Böyle takva yok. Takva yok, izzet yok, şeref yok, kerem yok. Yok. Nerede? İnni vazâtul izzete fi't-ta'ati. Ben izzeti şerefi sözümü dinlemeye koydum diyor Allah Teala. Hadisi kutsi bu, ayet değil. Ve nâsü yetlubûnâ, insanlar izzeti şerefi nerede arıyor? Fî ebbâbil ümerâ. Liderlerin kapılarında arıyor. Yalakalıklarda arıyor. Fekeyfe yecidûnâ. Nasıl bulacaklar Allah buyuruyor. Bulamazlar. Yok orada. Öküzün altında buzak bekliyorsun. Hiçbir liderin kapısında, ağanın paşanın kapısında izzet yok diyor Allah Teala. İzzet bana taattadır. Haramdan sakınacaksın, emirleri tutacaksın, yasakları. İnni vaza'tul gınâ fil kanaati. Ben zenginliği kanaata koydum. Gönlün kanaatkar olacak. Bir ekmek var, bir soğan varsa soğan da fazladan. Bir iki zeytin tamam. Harama bulaşma. Ama helalından param var, peynir de al. Reçel de al. Ben bir şey demiyorum. Ama harama bulaşma noktasında. Ölmüyorsan kanaat. Ben iz- zenginliği kanaata koydum. Ve nâs yatlubûnâ fî kesretil mal. İnsanlar onu nerede arıyor? Çok malda zenginlik arıyor. Fekeyfe yecidûnâ. Nasıl bulacaklar? Bulamazlar. İnni vazâtul ilme fil cû'. Ben ilmi açlığa koydum. He? Tamam, çok aç olup da gözün görmeyecek kadar da değil. Ama çok yemekle kimse alim olmamış. Ve nâs yatlubûnâ. İnsanlar ilmi nerede arıyor? Fit teşebbuhi. Karnını doyurmakta ar- arıyor. Yemeğini yiyeceğim, çayımı, şuyumu, buyumu, ondan sonra ilme çalışacağım. E zaten ondan sonra uykun gelecek. Çünkü o kadar yedin mi, çayını, çorbanı içtin mi uykun gelecek kardeşim. Daha ilim kalmaz ki. Değil mi? Peki vecidüne nasıl bulacaklar? Ya biz Rize'ye gittiğimizde okuma, nerede bir çorba bulduk, oh. Bir zeytin peynir, uuu.
Burada babamızın evinde fazla vardı, kat kat fazla vardı. Ama ilim gurbettedir dedik. Ne yapalım burada? Babasının evinde kimse bir şey olmamış. Gittik oralara çocukken. E çok, yemek de çok bulamadı. Tabii Allah razı olsun. Hocam eliyle yapardı, yedirdi. Şey, anladım ama o andaki talebenin genel durumu itibariyle bu imkanlar yoktu. Ama sonradan imkanlar arttı. Ama seviyeler ne oldu? İşte ilim, bütün medreseler hakkında konuşuyorum. Eski açlık, kıtlık, fakirlik, doğudan batısına bütün medreselerdeki o zor zamanlarda yetişen ulema, şimdiki bu bolluk içinde yetişiyor mu? Yetişmiyor. Nasıl bulacaklar diyor Mevla. Anladın? Onun için bir madde, bir madde daha var da unutmuş olabilirim. İzzet var, zenginlik var. Ondan sonra ilim var. Evet. Yani yerinde arayan bulacak. Yerinde arayan. Yoksa öküzün altında buzak arayan bulamayacak. O izzeti şerefi nerede arayacak? Taatta arayacak, ibadette arayacak, takvada arayacak. İzzet takva iledir. Ne demek? Haramlardan sakınmak iledir. Efendim, şüpheli de olsa şüpheliyi terk edip şüphesize geçmek iledir. Mücerret Mevlasına hizmet iledir. Evet. Ne yapmayacak? Oturmayacağı yeri bina etmeyecek. Ne yapmayacak? Yemeyeceği kadar şeyleri cem etmeyecek. Efendim, giymeyeceği şeyleri, yani ömrün yetmez giyme. Ne alıyorsun? Yığıyorsun. Yığmayacak. Efendim, ayrılacağını bildiği dünyaya iltifat etmeyecek. Mevla'dan gayrısine bir nefes bile, oho, bir nefes bile meyletmeyecek. Çünkü neden? Gerçek Mevla'dan gayrine bir nefes versen zarar olur. Ha, böyle yaparsa adam ne olur? Sıddık olur. Sıddıklardan olur. Sadığı da geçer. Evliyaullah vasiyet etmişler. Arkadaşlarına tavsiye etmişler. Demişler ki evladım, ihvanım, ben sizi Allah için seviyorum. Ama size Allah-u Teala'nın vasiyetiyle vasiyet ediyorum. Bütün peygamberlere, bütün velilere, bütün dostlara, bütün kullara kendisine en ziyade yaklaştıran, kendi katında en büyük dereceyi kazandıran, en büyük makamı tavsiye ediyorum. Allah katında kul için daha faziletli, daha izzetli, şerefli makam yok. Nedir o vasiyet? Efendim, bana nasihat, hoca efendi bize bir nasihat et. Yani gidiyoruz bazı yerlerde, işte konuşuyoruz, bize bir nasihat et. Ne nasihat edeceğiz? İşte bunu belleyelim, bundan sonra bunu yapalım. Ve lekad vassayna ellezîne utul kitâbe min kablikum ve iyâkum. Sizden önce kitap verdiklerimize de, size de kesinlikle vasiyet ettik, farz ettik, emrettik. Neyi vasiyet ettik? Enittekullah. Allah'tan sakının. Allah korkulacak bir zat değil yani şahsından, zatından. Ne demek bu? Haramlarından sakın. Şu yasakları bıraksak otomatik evliya oluyorsun zaten. Fazla amel meselesi de şartı yok. Çünkü namazı terk etmem, zekat farz. Terk ettiğim haram oluyor. Haramdan sakınmak için zekatını veriyorsun. Hepsini buna göre kıyas edersen Bundan sonra inşallah takvanın bir zahiri var, bir batını var. Hakkı var, hakikati var. Takvaya tam ulaşan ebedi saltanata ulaşmış. Ebedi mülke ulaşmış. Ama biz bari bari görünen tarafını ele alalım, görünen. Bir de görünmeyen meseleler var ki işte Allah dostlarının, Evliyaullah'ın kalplerini koruma meselesi, düşüncelerini hesaba katma meselesi. Onlar biraz zor işler. Yani Muhittin Arabi Hazretleri ne diyor? Herkes yattığı zaman işte günlük yaptığı günahlarını bir düşünsün, istiğfar etsin, nime, ibadetlerini düşünsün, hamd etsin. İşte işte otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz, otuz dört Allahu Ekber yatarken okunacak. Onun sırrını anlatıyor falan. Ama Muhittin Arabi ne diyor? Kaddesallahu aleyhi ve sellem. Ben diyor bugün işte e, sabahtan e, bu yatağa yatana kadar neler düşündüm onları da hesap edebiliyorum. E mübarek adam sen şimdi ne mübarek adamsın ki neler düşündüğünü de hesap edebiliyorsun. Bizim kalbimize bir dakikada gelip geçenin, bir saatte aklımızdan gelip geçenin yani bilgisayar çıktısı buradan nereye kadar gider? Böyle bir fırıldak gibi bir kalbimiz şeyimiz var. Ama hiç olmazsa elimiz, gözümüz, dilimiz zahiren takvayı muhafaza eder. Allah hakikatini erdirecek inşallah.